Arkadaşlar kusura bakmayın, annem içeri girdi de ben video çekmeyi bilmiyordu. Al tam. Neyse bir sonra da çekeriz. Şimdi arkadaşlar görevi tamamladım. Tamam mı? Çerçeveyi burada alacağım. Tamam mı? İki videoyu aynı anda yayınlayacağım. Çünkü ise videonun ortasında annem dırın diye içeri girdi. Şimdi şu çerçeveyi alalım. Bu arada bu çerçeve süresiz. Şuraya git. Çerçeve çerçeve çerçeve. Ya avatar çerçevesini değiştireceğim. Bu ne, uğursuz bebek çerçevesi, nostaljik. Bu daha güzelmiş ya. Neyse ama onu da almamız güzel oldu bak. Bu arada Leon resmimiz bu. Evet arkadaşlar, videomuzun daha sonuna geldik. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Aa, ne oldu? Şaka yaptım arkadaşlar. Telefon telefon oyundan çıktım. Hadi bye. Bye. Bye.